Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen dizi Yalı Çapkını dizisinin yeni bölüm fotoğrafları ve özetini getirdim. Yeni bölüm Cuma yirmi sıfır sıfırda Star'da. Seyran'ın televizyon programından anlattıkları büyük bir kaosa sebep oldu. Ve başta Ferit ve Suna olmak üzere herkesi yaralar program. Korhanlar için büyük bir tahribat yaratırken evin içindeki tartışmalar da büyür. Gülgün Seyran'ın başına geleceklerden endişelenir ve onu yanına alır. Şehmuz Kazımları evinde misafir etmeye başlar. Suna olanların ardından Seyran'la hesaplaşır. Ferit de Gülgün'ün evine gelmek zorunda kalır. Ferit ve Seyran ayrılık konuşması yaparlar. Çiftimizin yeni bölümde neler yaşayacağını sizler için paylaşmaya devam edeceğim. Eğer yeni bölüm fotoğraflarından ve kamera arkasından yeni görüntüleri anında izlemek istiyorsanız kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Lütfen videomu sonuna kadar izleyip paylaşmayı unutmayın. Bildirim zilini açık bırakın ki paylaştığım her şeyden anında haberiniz olsun. Gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Hoşça kalın, iyi seyirler.